Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce, efsane videoya geçmeden önce arkadaşlar size efsane bir çekilişim var. Bu hesap çekilişini kazanmak için yorumlara katıldım yazıp video like atmak ve abone olmanız yeterli. Yanında ayrıyetten bir de myclub parası çekilişimiz devam etmekte arkadaşlar. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle ilk penaltı videomuzla başlıyoruz. Vuruşumuzla İlk penaltı kaleci kurtardı. Çok iyi arkadaşlar, kaleci kesinlikle. Abone olup like atmayı unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz gençler. Sizler için çok güzel içerikler çekmeye devam ediyorum. İkinci penaltı vuruşumuz. Ortaya doğru gönderdik. Sergol geldi. Üçüncü penaltı vuruşumuz arkadaşlar. İyi uzandı. Kaleci çok iyi uzandı. Dört. Dördüncü penaltı vuruşu. Kalecinin üzerine doğru attık. Doğru tahmin etti. Beşinci penaltı vuruşu arkadaşlar. Sol tarafa doğru çok iyi bir penaltı kullandı Mbappe. Altıncı vuruş arkadaşlar. Sayıları şaşırabilirim arada. yüz tane vuruş yapacağız. Bu direkten dışarı çıktı. Yedinci penaltı vuruşu şimdi. Mbappe geliyor. Mbappe ortaya doğru. Golü bulduk. Sekizinci penaltı vuruşu. Mbappe out'a gitti. Penaltı biz kaçırıyoruz, kaleci kendini yormadan. Dokuzuncu penaltı vuruşu. Sol tarafa doğru vurduk. Güzel. Onuncu vuruş. Sol tarafa gönderdik. Kaleci yerden. Yerden vuruşlar zaten çok zor yiyor. On bir. On birinci vuruş. Direkten dışarı. Köşeleri tahmin edeyim derken golü kaçırıyoruz. Mbappe geliyor. on ikinci vuruş kalecinin üzerine kaçtı. on üçüncü vuruş. Mbappe yine direkt ya. Direkt challenge yapsaydık. on dördüncü vuruş. Yerden güzel. İşte böyle kalecinin tahmin edemeyeceği yerlerden daha güzel, keyifli oluyor. Mbappe şimdi on beşinci vuruş direkt. Ah be, böyle kenarlara doğru atalım derken çok fazla direğe çarptırdık topu. on altıncı vuruş. Gol geldi. Atladı kaleci bu sefer.
on sekiz sanırım. on sekizinci vuruş. Kalecinin üzerine doğru gol geldi. on dokuzuncu vuruş. on dokuzuncu vuruş. Temiz. yirminci penaltı vuruşu artık arkadaşlar. Mbappe geliyor. Bir direkt daha artık. Gerçekten arkadaşlar. Bu arada bu bunu kesinlikle direkt versiyonunu da yapalım frikikten. yirmi birinci vuruş. Penaltı atışı Mbappe geldi. Kaleci atlamadı. yirmi ikinci vuruş. Yerden güzel. Geç atladı orada kaleci. yirmi üçüncü penaltı atışı. Çok güzel vuruş çatala. yirmi dördüncü penaltı atışı. Mbappe geliyor. Mbappe. Kaleci çok iyi uzandı. yirmi beşinci penaltı vuruşu artık. Ortaya güzel yerden bayağı zımbayı vurduk. yirmi altı. Kaleci. Üst üste atınca şey yapıyor, anlıyor sanırım. yirmi yedi. Bayağı bir kurtardı ya. yirmi yedinci vuruş kalecinin üzerine bakın. Atınca anlıyor kaleci. Sanırım atlamıyor. Bir de farklı yere atmak lazım. El, el hareketleri falan da yapıyor. Bak yirmi sekiz çok güzel. yirmi sekizinci vuruş. yirmi dokuz geliyor. Mbappe. Şöyle abanalım dedim de olmadı. otuzuncu vuruş arkadaşlar. Mbappe geliyor. Mbappe. otuz birinci vuruş. Sol taraftan şöyle gitti. otuz iki. otuz ikinci vuruşla geliyor. Atlamadı be. otuz iki oldu artık. otuz üçüncü vuruş. Uf, fena uzandı. Kaleye gitse çok güzel bir gol olacaktı. otuz dördüncü vuruştayız arkadaşlar. Direkt yine direkt. otuz beş. Mbappe. Kylian Mbappe. Out. otuz altıncı vuruş. yüze kadar yorucu olacak gibi. otuz yedi.
otuz sekizinci vuruşta şimdi Mbappe geliyor. Mbappe. İşte klas bu penaltı vuruşlarını seviyorum böyle. otuz dokuz. Yine şöyle yavaş vuralım bakalım tahmin edecek mi? Aynı yere gönderince anlıyor kaleci direkt. Ve kırk. Yolun yarısına ulaşıyoruz yavaştan. kırkıncı vuruş. Kylian Mbappe şöyle zımbalarsak ne olur acaba? Mbappe ağları deldi. kırk birinci vuruş arkadaşlar. kırk bir. Vurduk kalecinin üzerine. Çok iyi tuttu be. kırk iki. Mbappe. Mbappe kaçtı. kırk üçüncü vuruş arkadaşlar. kırk üçüncü vuruş. Out'a gitti. kırk dört. Bitmiyor gençler. kırk dört. Nereden vurduk? Mbappe ile. Kaleci kurtardı. kırk beş. Yolun yarısına çok az bir süre kaldı artık. Bir vuruş. <laughs> Denemeler denemeler artık. kırk. Kaçta kalmıştık? elli diyelim haydi. kırk dokuz veya kırk altı falan bir şey atalım. elli diyelim. elli birinci vuruş Mbappe. elli bir. Şimdi elli iki. Hem penaltıyı atıp hem de üstüne şey yapmak kötü. Oo, ayağıyla kurtarıyordu sanırım. elli üçüncü vuruş. Hakem düdüğü çalmaktan bıktı. Kaleci kurtardı. elli beş. Mbappe kalecinin üzerine doğru tahmin etti. Yani çok az penaltı vuruşunu gole çevirdik aslında. Çok köşelere gidenleri oldu anca. elli altı. Mbappe. elli yedinci vuruş. Kylian Mbappe geliyor. Mbappe direkt. Çok güzel bir direkti. Direkt sesini de seviyorum. Kaçta kaldık bak yine konuşunca unuttum. elli sekiz. Ortaya doğru gönderdik. elli dokuz. Orada bir sayılar karıştırdık ancak. altmış. Kaçta kaldığını insan unutuyor bazen. altmış bir. Bu arada burada seksen bir ile selam olsun. Seviliyorsunuz arkadaşlar. altmış iki. Sol tarafa doğru. Kaleci.
altmış üçüncü vuruş. Mbappe artık sahaya çok yoruldu direkt. Direkleri dövüyor Mbappe. altmış beş. kırk beş atış kaldı. altmış altı. Direkt. altmış yedinci vuruş. Yerden güzel. altmış dokuz arkadaşlar. Son kaldı otuz atış. Direkt. Direkt yine direkt. altmış dokuz, yetmişinci vuruş şimdi. yetmişinci vuruş. Mbappe gerildi geliyor şimdi. Ortaya doğru gol. yetmiş bir. Ortaya gol. yetmiş iki arkadaşlar. Şafak sayar gibi penaltı sayıyoruz. yetmiş üç gol oldu Mbappe. yetmiş beş. Mbappe direkt. Oyuncu bağırdı mı ne? yetmiş altı. Son yirmi dört vuruş kaldı. Kalecinin üzerine yetmiş yedi. Gol. yetmiş sekizinci vuruş arkadaşlar. Şöyle Mbappe geriliyor. Mbappe gol. Çok güzel gol. seksen. seksene geldik. Vay, iyi penaltı attık. Hayatım boyunca bu kadar penaltı kullanmamışımdır sanırım. Buraya kadar izleyen var mı acaba? Buraya kadar izleyen olmuşsa şöyle bir yoruma yazsın ya. Abi buraya kadar izledim bak, orada demiştin ben falan yazsın. Vallahi mutlu olurum. seksen dört. Son on beş vuruş. Mbappe. Mbappe seksen beşinci vuruş. Kalecinin üzerine gitti. Kalecinin hareketlere bak. Çok güzel gol. seksen yedi. seksen sekizinci atış. Avuta gitti. seksen dokuzuncu atış için Mbappe geliyor.
seksen dokuzuncu atış için Kylian Mbappe gol attı. doksan arkadaşlar, son on atış. Acaba kaç tanesi girdi, kaç tanesi girmedi? Out'a gitti. doksan bir. doksan birinci atış arkadaşlar. doksan ikinci atışa geçiyoruz arkadaşlar. E, bu tarz e, yeni videolar yapacağım. Bunun free kick versiyonu da gelecek. O zaman da doksan dokuz kalite e, free kick atan oyuncuyla beraber, mesela Messi, Neymar olur, doksan dokuz kalite yapar. Bu tarz bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Artık yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmazsan çok sevinirim. İçeriğimizin daha çok kişiye ulaşması için çok önemli. Bizlere katıl üyesi olarak destek de olabilirsin. Videomuzun altına yorum kısmına teşekkür e, olarak niteliğinde bağışta da bulunabilirsin dostum. Kendine çok iyi bak şimdilik. Penaltı atışları devam ediyor. Bağımlılık haline geldi. yüzüncü atış oldu sanırım artık. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Son atış. Gol geldi.